Merhaba arkadaşlar. Bugün Alya kendine güzel bir sofra kurmuş.
Evet.
Pastalar yapmış, sandviçler yapmış, cupcake'ler yapmış ama makyaj da yapmış.
Evet.
Şöyle gözlerini şöyle bir kırpıştır bir görelim seni. Böyle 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 kırpıştır.
Evet.
Sen bugün ne oldun bize anlatır mısın?
Ben dün kuaföre gittim. Saçımı yaptırdılar.
Evet.
Sonra marketçiye gittim, saçımı yapmadılar, yaptılar ama ben e, kuaföre gittim, saçımı yaptım. Sonra da e, şeye gittim.
Nereye gittin?
Makyaj yap almaya.
Hmm.
Sonra şunu alıp geldim. Sonra da e, makyajımı yaptım.
Başka neler yaptın?
Sonra rujumu sürdüm. Sonra da far sürdüm.
<laughs> Bir göster şöyle farını, şöyle gözlerini kırpıştır, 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 kırpıştır. <laughs> Peki sen bana bugün ne dedin? Bana Alya deme dedin. Ne diyeceğiz biz peki sana?
Prenses diyeceksiniz.
Neden Alya demeyeceğiz peki?
Çirkin, ee, bunlar çok çirkin Alya demekten. Bunlar için diye prenses söyleyeceksiniz.
Anladım. Şöyle prenses gibi bir bakış at bakalım bize. Sen şimdi bize bebeklerini tanıt bakalım. Bebeklerin isimlerini söyle bize. Şöyle seni de bir boydan görelim.
Bunların bakın burada bizim bebeğimiz yatıyor.
Dön bakalım. Dön bakalım şöyle. Dön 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 dön. Wow. Çok güzel olmuşsunuz Prenses Hanım.
Aa!
Prenses Hanım, şimdi bize deniz kızı Barbie'leriniz ve diğer Barbie'lerinizi çıkarır mısınız? Bu muhteşem sofrayı onlar da görmeli bence.
Bekleyin bakalım.
Hemen bakalım.
Şu ne ya? Şu balık kızı mı ya? Şu balık kızı değil mi?
Şimdi bence şöyle yapalım. Sen o çekmeceyi çıkar yerinden. Arkadaşlarını merak ettirelim bir bakalım. Alya'nın bir sürü Barbie'leri var. Babası yurt dışından getirdi. Disneyland'dan getirdi. Getirdi de getirdi. Şimdi bunları arkadaşlarına göstermeyelim mi?
Gösterelim.
Tamam, o zaman şöyle bırakalım. Çekmeceyi yerinden çıkar Alya. Getir bakalım. Şöyle böyle. Hepsini de göstermeyelim ama birkaç tanesiyle de sonra video çekeriz, olur mu? Koy bakalım Alya şöyle kutunu yere. Şimdi en sevdiğin Barbie'lerini tanıt bize. Hangilerini daha çok seviyorsun?
He, Ee,
Bakalım arkadaşlar. Ben de çok merak ettim.
bunu seviyordum.
Ama onun adı Barbie değil. Onun adı ne?
Elsa'nın arkadaşı.
Elsa'nın arkadaşı Anna olabilir mi bunun adı?
Anna.
Anna olabilir ama şu an konumuz tamamen Barbie'ler.
Anna. Anne bu Anna.
<laughs> Barbie'lerimizi gösteriyoruz Alya.
Aa bu güzel bak.
Evet. Şöyle gösterelim bir. Ama böyle bir isim de takalım istersen buna.
Bunun adı ee, Wednesday.
<laughs> Ne?
Wednesday.
Wednesday. Tamam. Şimdi diğer Barbie'lerini de böyle tek tek tanıtalım. Sonra da Barbie'lerle alakalı bir ev.
Bu da var. Dokuz. Dokuz.
Evet arkadaşlar, biz yerimizi aldık. Barbie'lerimiz şöyle boy göstermiş. Hepsi birbirinden şık giyinmiş.
Bakın benim de.
Güzel sofralar kurulmuş.
Bakın bu da benim şöyle pastamı böyle siliyorum, değişiyor.
Evet.
Rengi de.
Alya, ben zannediyorum ki bu Barbie'nin doğum günü. Yanlış mı söylüyorum yoksa yanlış mı düşünüyorum? Sen söyle bakalım, hangi doğum, hangi Barbie'nin doğum günü? Söyleyemedim de arkadaşlar.
İşte biliyorum ben.
Ben şimdi
Bunun kombini.
hangisinin?
Bunun.
<gasps> Sen bu bütün hazırlığı Alya bu Barbie için mi yaptın?
Evet bunları. Bak bunlar da arkadaşlayacak.
Alya.
Şöyle yapacak. Bak şöyle.
Evet. O zaman birlikte ne diyoruz? Doğum günüm partisi başlasın.
Ama ama üçüncü şeyleri koy.
Çatal kaşıklarını da getirdi. Sofran çok harika gözüküyor. Akşam yemeği yememiş olsaydım inan hepsini ben yerdim Alya.
Evet.
Şimdi o zaman hangi Barbie'nin doğum günüydü? Bu muydu?
Evet.
O zaman sana şöyle veriyorum Barbie'ni.
Barbie'ciğim bak şimdi pastanı. Senin pastan bu değil mi? Bu pastası.
Ama ben şimdi sana bir şey soracağım.
Hadi bence bu pembe ya.
Burada kaç tane pasta var arkadaşlar?
Bu pembe, bu pembe.
Ben mi yanlış görüyorum? bir, iki, üç, dört.
Ben söyleyeceğim. Bir, iki, üç, dört tane.
Evet. Peki bu dört tane pasta sadece o Barbie'ye mi ait? Hepsini o Barbie mi üfleyecek yoksa?
Evet.
Artık pasta servisimiz başlasın mı?
Evet başlasın.
Evet. Şimdi şöyle yapalım.
Aa Barbie.
Barbie'lerimizi yan yana oturtturalım. Allah'ım bu ne kadar güzel bir Barbie.
Anne birisi.
Böyle kanatlarım var. Ay düştü.
Anne birisi yazdı. Bekliyor açıyorum.
Alayım.
Ara bakalım. Ben de şöyle Barbie'lerini, dizlerini büktüm.
Ay ne oldu kanka? Çabuk ben de, beni de çağırın. Ne diyor biliyor musun arkadaşım?
Ne diyor? Ne diyor?
Çabuk beni de çağırın.
Sen demedin mi? Biz Barbie'lerle baş başa kutluyoruz doğum gününü diye.
Bekle söyleyeyim. Gelmedi.
Arkadaşlar, Barbie'lerin şıklığı, pastaların güzelliği.
Ben görmüyorum.
Pasta servislerimizi yaptık.
De.
Pastalarımız yendi. Ama sanırım Alya, bu Barbie'lerin yanındaki kutular Barbie'nin hediyeleri olabilir mi?
Bilmiyorum. Bakalım mı?
O zaman o Barbie'ni oturttur bakalım masaya.
Halıya otursun, halıya otursun.
Evet. Birinci kutudan başlayalım açmaya.
Ben şimdi gözümü kapayım.
Hediyeleriniz için çok teşekkür ederiz.
Ay çok teşekkür ederim.
Evet. Barbie de çok teşekkür ediyor. Doğum gününe geldiğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Ay rica ederim kanka.
<laughs> Tamam.
Ay kanka dedim.
Şimdi birinci Barbie'nin hediyesini açalım Alya.
Tamam, bunu mu?
Evet, onu açalım. Bakalım ne almış, çok merak ediyorum. <gasps> Alya.
Çanta.
Evet, şöyle arkadaşlarına göstererek. Gösterdin mi?
Evet göstereyim.
Tamam.
Çiçekli hem de.
Başka ne almış bakalım?
Mont, böyle mont almış.
Montu çok güzel. Kürk o. Pembe kürk. Bir de elbise mi almış?
Evet. Bak bak pembe elbise almış.
Ay, çok teşekkür ederiz Barbie. Ayağına sağlık.
Şimdi hangisinin bakalım?
Şimdi bunun kutusunu kapatalım arkadaşlar.
Kapatalım.
Ay, üzerine de Barbie'nin resmini yapıştırmış. Ne kadar düşünceli. Şimdi o Barbie arkadaşımızı uğurlayalım.
Şimdi
Görüşürüz. Kendine dikkat et.
kan
Ver bakalım Alya onu.
kanka görüşürüz.
Görüşürüz.
Uy.
Hoşça kal Barbie. Şimdi diğer Barbie'mizi.
Şuna bakalım değil mi?
Evet. Sen de hoş geldin. Hediye getirdiğin için çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Ben çok seviyorum sizi. Ben size bir tane hediye getirdim. İsterseniz bakabilirsiniz.
Açalım bakalım hediyesini Alya'cığım. Ben sana şöyle yardım edeyim. Hemen şunu alayım ve sana vereyim.
Ver bakalım.
Dikkatli tut istersen.
Şunu sen de sen, şunu da sen tut.
Şöyle oturtturalım bu Barbie'yi.
Açıyorum, tamam. Hazır mısın anne?
Hazırım.
Çok merak ediyorum arkadaşlar. Nasıl bir hediye almışlar? Bakalım. Alya ne almışlar öyle?
Bak bak Barbie. Şöyle Barbie'nin parfümünü almışlar.
Kokla bakalım. Güzel kokuyor mu?
Güzel kokuyor, Barbie kokuyor.
Vay, başka ne almışlar Alya? O ne öyle? Ha, yüzük almışlar. Barbie, bunlar sana çok yakışacak. Çok teşekkür ederiz.
Bak şimdi
O, o hediyesini de ver bana.
al bakalım.
Onu da kaldıralım. Arkadaşlar bir sürü hediyeleri var.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Huu, o Barbie'mize de veda ettik. Geriye kaldı iki tane.
Şimdi buna, buna bakalım şimdi ne almış. Heyecanlı mısın anne?
Şöyle böyle alalım bunu.
Anne heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum tabii. Wow.
Bak Barbie iki tane bir şeyler almış sana. İki tane çanta.
Ay çok teşekkür ederim.
Bak bu da senin. Asıl ben aldım sana.
Gerçekten. Vay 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 vay.
Barbie çocuklardan aldım sana.
Sana da çok teşekkür ederiz Barbie.
Şimdi başka arkadaşına bakacağız. Şimdi ben de görüşürüz.
Şöyle bunu da aldık. Görüşürüz de. Görüşürüz. Şöyle doğum günü kızının yanına oturtturalım. Sen kaldın. Seni şöyle oturtturayım. Bunun da hediyesi buymuş Alya. Aç ve bakalım.
Acaba bunun içinde ne var?
Bu kutunun içinde.
Bak bu yerde ne? Bak ne yapıştırmışlar.
Alya, o kutuyu açmadan önce o şarkıyı söyler misin bize? Bu kutunun içinde.
İçinde ne ne var?
Bir daha söyle.
Anne bakalım.
Bu, birlikte söyleyelim. Bu kutunun içinde neler var?
İçinde neler var?
Hadi üçe kadar sayalım. Bu son kutu arkadaşlar. Bir.
İki.
Üç.
Üç.
Açalım.
Merak ediyor musun annem?
Çok merak ediyorum.
Barbie.
Sen merak ediyor musun Alya?
Evet ediyorum da Barbie.
Ama bu hediyelerin sahibi Barbie. Barbie merak ediyor mu acaba?
Barbie sen merak ediyor musun? Vallahi ben de merak ediyorum.
<laughs>
Ne diyor bu Barbie?
O zaman açıyoruz. Dur bekle. Hokus pokus yapalım. Hokus pokus.
Wow! Pembe bir şeyler.
<gasps> Alya, ruj almışlar.
Bak pembe vuruş.
Evet.
Pembe parfüm.
Nerede de almışlar falan. Ben çok seviyorum. Ben gösterme Barbie.
Arkadaşlar o kadar çok hediyelerimiz var ki.
Gel sana müzesi.
Vallahi gerçekten hepsine çok teşekkür ediyoruz. O zaman bu Barbie ile de vedalaşalım Alya.
Görüşürüz kanka. Ben görüşürüz. Ben seni yarın bakacağım. Tamam mı? Koyayım anne, bekle bakalım.
Koy bakalım. Arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Abone olmayı,
Bize kalp atmayı, bir de kalp yap şöyle. Ve destek olmayı
destek olmayı unutmayın.
unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum sizi.
Hadi bir de öpücük at Alya. Hop, yakaladılar. Görüşürüz.
Görüşürüz.